Hello, nice to meet you.
Merhaba.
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 Seneye bu zamanlar Vanya'nın hedefi ne? Ne istiyor, ne yapmak istiyor?
This time next year, what's your goal? What do you want to be?
Mm, this time next year, I want to speak Turkish.
Oo, Türkçe öğrenmek istiyor.
Aynen öyle.
Mesela merhaba, merhaba, merhaba biliyorum.
Merhaba, biliyorum.
İyi akşamlar, <laughs> günaydın.
<laughs> İyi akşamlar.
Tamam işte de.
Günaydın. <laughs>
<laughs> Bence seneye bu zamanlar kesinlikle onu Türkçe konuşarak karşılayacağız.
Yarısı çözülmüş işin.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Eksik olmayın.
Biz çok teşekkür ederiz.
Thank you very much.
Sağ olun. Kapımıza, dilimize, kalbimize vuranlar buyursun gelsin diyorlar ya. Aynı o şekilde buyursunlar gelsinler, biz de onlarla Türkçe konuşalım. Şimdi heyecanla gelecek sene kapısına gidiyorum.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin. Merhaba. Gel.
Kerem Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Adın ne?
Benim adım Vania de Brito.
Türkiye'yi seviyor musun?
Tabii ki çok seviyorum burada.
Evet, şimdi okula mı gidiyorsun?
Evet, kursa gidiyorum. Türk filmi ve dizi dizisi izliyorum. Çünkü benim için ders gibi. Burası çok seviyorum. Arkadaşlarımla um, buluşmayı özledim. Ve eşim çok yakın arkadaş var. O ismin e, Selçuk. Ben her zaman Aa, aşkım sucuk nasıl gidiyor? Sucuk kim? Sucuk. Ah, Vania Selçuk lütfen yani. Ama şimdi biliyorum, nihayet öğrendi, nihayet.
<laughs> Selçuk değil, sucuk. Sucuk değil, Selçuk.
Evet. Nihayet öğrendi.
<laughs> Peki e, demin Allah Allah dedim mesela. Allah Allah dedin. Yani sen onu çok mu kullanıyorsun?
Allah Allah, evet. Ben çok kullanıyorum. İnşallah maşallah.
İnşallah maşallah.
Evet. <laughs> Her zaman inşallah maşallah.
Vallahi sana da kırk bir kere maşallah. Gayet güzel öğrenmişsin Türkçeyi. İnşallah bundan sonra daha ilerleteceksin.
Tabii ki, tabii ki.
Ve de e, eşinle beraber mutlu, güzel, e, Türkçe konuşan çocuklar bekliyoruz senden.
Evet, inşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs>